Avukat Şuayip Bolat. Ebrar sitesinde yakınlarını kaybetmiş bir birey hem de Ebrar sitesi ailelerinin hukuki mücadelesi temsilen sizlere hitap ediyorum. Bugün Kahramanmaraşlı merkezli 6 Şubat depremlerinde Ebrar sitesinde vefat eden en az 1400 canın davalarında yaşanan süreci siz değerli kamuoyuyla paylaşmak için buradayım. En az 8 katlı 22 bloktan oluşan Ebrar sitesinin 18 bloğunun yıkılması sonucu yaklaşık 1400 kişi hayatını kaybetti. Yıkımın ve can kaybının bu kadar büyük olmasının ana nedenleri çoğu müteahhitin açgözlü olması, rant peşinde o koşması, depreme dirençli konut inşa etmemesi, mevzuata uymaması, malzemeden çalması, zemini uygun olmayan alüvyonlu arazinin imara açılması, burada bina yapılması, zemin koşulları esas alınarak bina yapılmaması, zeminin taşıyamayacağı kadar çok katlı binalara yapılması, zemini etüdü olmayan bloklara ruhsat verilmesi, zemin etüdü yapılmadan statik proje yapılması, malzemenin yetersizliği, yapı denetim firmaları ve belediyeler, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve AFAD tarafından yeteri kadar denetleme yapılmaması ve hukuka ve bilimsel verilere aykırı olarak ruhsat verilmesidir. Gelinen bu süreçte Ebrar sitesi davalarında birçok hukuksal problemler yaşanmaktadır. Buna istinaden müştekilerin, mağdurların yetkilileri tarafından yanıtlanmasını beklediği birçok sorun ve soru mevcuttur. Ebrar sitesi soruşturma dosyalarındaki bazı evraklar eksik, binaların ruhsat evrakları yok, binanın tadilat görüp görmediğine ilişkin evraklar yok. Bazı dosyalarda bir yıla yakın süre geçmesine rağmen sorunlar tespit edilememiş, olay aydınlatılamamış. Bunlar yoksa eğer ilgili kamu kurumları, ilgili mevzuat, yapı denetim firmaları niye var? Bu evraklar nerede? Neden soruşturmalar etkili ve hızlı yapılmıyor? Duruşmada Tevfik Tepebaşı dedi. Diyor ki ben inşaattan anlamam. Ben hiçbir şeyden anlamam. Ama bu inşaatları ben yaptım.
Benim kontrolümde yapıldı. Bütün kooperatif üyelerini, başkanlarını Tevfik Tepebaşı atamış. Gerisindeki kişi, bu Ebrar sitelerinin yapımının gerisindeki kişi Tevfik Tepebaşı ve akrabaları. Ya üye yapmış akrabalarını ya da başkan yapmış. Bilirkişi raporlarında Ebrar sitesinde bulunan tüm binalarda betonun karışımında kırma taş kullanıldığı, betonun elle ufalanabilecek kadar düşük mukavemette sahip olduğu, beton içerisinde hava boşlukları ve segregasyon oluşumları bulunduğu, çimentonun birleştirici özelliğinin düşük olduğu, kolon ve kirişlerin donatı sayısı ve bağlantılarının uygun ve yeterli olmadığı, düz ve nervürlü donatıların yönetmeliklere kanuna aykırı olarak bir arada kullanıldığı ve etriye ve kanca açılarının 135 derece olmadığı ilişki incelemelerinde belirtilmektedir. Buna rağmen bazı bilirkişi raporlarında malzemenin yeterli dayanımda olduğu, taşıyıcı sistemin eksikliğinden kaynaklı yıkıma sebebiyet oluşturmayacağı değerlendirmesi nasıl yapılmıştır? Bu eksikleri denetlemekle yükümlü belediye, Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkilileri ve yapı denetiminde görevli olan fenni mesuller nasıl sorumlu bulunmamaktadır?
Şey soracağım bir de. Orada.
Bitireyim de ondan sonra. Ebrar sitesi bloklarında yapı ruhsatına alınan projeler tamamlandıktan birkaç yıl sonrasında sığınaklar, bodrum zemin ve asma katta bağımsız bölümlerin alanlarının değiştirilmesiyle ilave konut ve iş yeri yapılarak tadilat yapı ruhsatları düzenlendiği bilgileri mevcuttur. 9 katlı bina 11 katlı binaya çıkartılmıştır. Binaların taşıyıcı sistemine zarar verilmeden yapılması gereken bu denli büyük düzenlemelerin proje detayları neden bilirkişi raporlarında değerlendirilmemiştir? Neden tadilat projeleri dosyada yoktur? Varsa neden müşteki ve müşteki avukatlarıyla paylaşılmamıştır? 9 Şubat depreminden sonra bakanlığın yapmış olduğu mikro bölgeleme çalışmasında Ebrar sitesi alanı yapılaşmaya uygun olmayan alan olarak tespit edilmiştir. Bakanlığın sonrasında tekrardan Kahramanmaraş Belediyesi yaptığı mikro bölgeleme çalışmasında Ebrar sitesi bölgesi zemini problemli alan olarak tespit edildiği halde bilirkişi raporlarında zeminin riskli olmadığı yönünde değerlendirme yapılmıştır. Bu değerlendirmenin yapılan mikro bölgeleme sonuçlarına göre bilirkişi heyeti nasıl bu şekilde değerlendirme yapabilir, sonuç çıkarabilir? Ebrar sitesinin bazı bloklarında zemin etüdü raporu bulunmadan statik proje nasıl yapılabilir? Bu projeye nasıl ruhsat verilebilir? Mevcut bloğun bilirkişi raporu değerlendirmesinde ondan sonra yapılan komşu parseldeki binanın zemine göre değerlendirilerek nasıl bir neticeye varılabilir?
Gelen raporların içeriklerine bakıldığında hatalı tespitleri içerdikleri, kusur değerlendirmelerinin yetersiz olduğu görülmektedir. Hepsi inşaat mühendisinden oluşmuştur bilirkişi raporları. Yani bu kabul edilebilir bir durum değildir. Ebrar sitesi bloklarının bilirkişi raporları değerlendirmesinde sorumluluk alanları ve kusur derecesi ciddi farklılıklar taşımaktadır. Birbirlerinden farklıdır. Bloklarda aynı eksikler, hatta bazı bloklarda yıkılmaya neden olacak yetersizlikler daha fazla olmasına rağmen kusur derecesindeki uçurum farkları neye göre belirlenmiştir? Bu durumla ilgili raporları yazan üniversite heyet ve kurullarından açıklama istiyoruz. Ebrar sitesinin bazı bloklarında bazı kurum ve çalışanların asli kusurlu olmasına rağmen gelinen aşamada sorumlu kamu görevlisiyle ilgili verilen soruşturma izni neden yok? Bu davaların müştekileri sevdiklerini göz göre göre ölüme gittiklerini bilmiyorlardı. Zemin sıvılaşma, toprakta gevşeme olduğunu bilmiyorlardı. Binalar müşteki ve müteveffalara satılırken çok sağlam, 9 şiddetine dayanır denilerek satılmıştır. Ancak depremin ilk 5 saniyesinde binalar yıkılmış ve sevdiklerine ve canlarına mezar olmuştur. Hepimizin bildiği üzere Ebrar sitesi müteahhiti olan Tevfik Tepebaşı'nın sadece 11 davadan sorumlu tutulduğuna ve 7'sinden tahliye edildiğini öğrendik. Yani 22 bina var, 22 tane kooperatif var. Bundan sadece 11'inden yargılanıyor. Bundan sadece 4'ünden tutukluluğu var. Geçen dosyada da birinden serbest bırakıldı. Burada müşteki vekillerinin talepleri üzerine yeniden B2 blok içinde tutuklandı. Bu bir nebze olsun bizim yüreğimize su serpti. En az 1400 kişinin ölümünden sorumlu olan bu şahıs sadece 4 davadan tahliye edilmediğinden kaynaklı tutukluluğu devam etmektedir. Bununla birlikte de 5.si olmuştur. Bugün Ebrar sitelerinde 1400 insanımızın, canımızın olası kastlı ölümüne neden olan sanıklar etkili bir şekilde yargılanmadığında bu toplu ölümler bu ülkenin kaderi olmaya devam edecektir. Ebrar sitesi davalarının caydırıcı cezalar ile sonuçlanmasını ve emsal olmasını istiyoruz. Biz adalet istiyoruz. Biz güzel ülkemizde deprem korkusuyla yaşamak istemiyoruz. Saygılarımı sunarım.
Şuayb Bey, bugünkü dava hangi bloktu? Hangi duruşma ve kararı söyleyebilir misiniz? Alınan karar ne oldu?
B bloktaydı.
Hı hı.
Burada Tevfik Tepebaşı'nın tutuklanmasına karar verildi. Ancak mal varlıklarına sanıkların, biz tüm sanıkların tutuklanmasını talep ettik. Tevfik Tepebaşı hariç diğerleri taleplerimiz reddedildi. Yine tüm sanıkların mal varlıklarına el konulmasını talep ettik. Bu taleplerimiz de reddedildi. DASK kurumuna yazı yazılarak daha önce alınmış bilirkişi raporlarının getirtilmesini talep ettik. Bu da reddedildi.
Evet, başka
Peki bir sonraki duruşma ne zaman ertelendi? B bloğu için 28 Mart.
bir sonraki duruşma
28 Mart.
28 Mart 2024'e ertelendi.